Ne yapıyorsunuz bakalım? Aa, havuz partisi yapacağız hem de evde.
Oo! Havuz partisi mi?
Hakan hazır mısın sen de girmeye?
Aa!
Bakın size havuz hazırladım Mila. Hadi gir bakalım içine. Dur Nilya'yı da sok.
Ah!
Hakan ama dikkatli ol, tut da sakın havuzu devirmesin.
Nilya'da girin.
Vallahi evin içi su olur o zaman.
Oo!
Ay nasıl Mila? Aa, Nilya korktu galiba.
Ay korktu.
Ve bakın size ne getirdim.
Korktun mu?
Bakın sihirli bir şey getirdim size.
O ne?
Havuzun içine dökeceğiz.
Oo!
Dökün bakalım. Hakan biraz daha aşağıdan döker misin? Ha, şimdi dökün bakalım, biraz daha dökün. Mila böyle ellerinle köpük köpük yap bakalım. Aa, Nilya korktu baksana Hakan ya. Aa, her yer köpük oluyor Mila. Aa, olsun anneciğim olsun, sakın çıkarma onu, tamam mı? Bakalım suyun içine. Anneciğim ağzına gelmesin, dikkat et, tamam mı?
Oo! <laughs>
Ay balık gibi yüzüyor bu kız ya Hakan, vallahi yüzüyor. Ay saçına dökme, saçına dökme, yüzüne gelir Hakan. Yok o kendisi yüzsün. Hakan sen de oturacak mısın havuzun içine? Gir bakalım sen de.
Yok. Ben girmeyeceğim.
Gir gir, jacuzzi partisi yapıyoruz evin içinde.
Nilya'yı Nilya'yı sokacağım.
Nilya'yı dene bakalım, Nilya ne yapacak? Anneciğim nasıl sıcacık su yaptım size, jacuzzi yaptım evin içine. Ay Nilya hiç mutlu olmadı.
Ağlıyor bu da bak.
Nilya korktu yahu.
Bak bak böyle.
Sudan korktu. Evet böyle şey yapın, böyle böyle yapın, köpük getirin. Ben size bir tane daha getiriyorum şimdi. Ben gideyim de alayım bakalım o sihirli şeyi.
Sihirli mi?
Aldım. Hakan, Mila alın bakalım.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ay bunu da ben, bunu sen dök Milacığım, bunu da bir tane daha dökelim anneciğim.
Ver bakayım. Ne bu ya? Bu sihirli mi bu? Ne bu?
Ay sihirli havuz yaptım size ya. Ne kadar güzel, evin içinde hiç böyle bir havuz görmemiştim ben daha önce. Koy bakalım anneciğim azıcık da daldır içine böyle iyice. Her yer köpük. Aa, döktü vallahi ya, inanmıyorum. Mila babanın kafasına köpük yap anneciğim de çıksın erkenden. Yoksa vallahi hiç çıkmayacak.
Aa.
Baksana sıcak su iyi geldi size ya, jacuzzi gibi oldu gerçekten evin içinde. Hadi.
Aa.
Aa, Hakan ıslandın, bence pes etmek üzeresin sanki.
Ya komple ıslandım ben ya. Aa.
Ya gerçekten ne kadar çok ıslattın ya.
Aa. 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 Aa.
Çık çık diyor. Hakan çıkıyor musun?
Ya.
Pes mi ettin? Kabullendin mi kaybettiğini? İnanmıyorum.
Pes ediyorum.
Mila baksana hala daha yüzüyor ya.
Bu hala da yüzüyor ya balık gibi.
Evet çok komik oldu.
Ya of.
<laughs> Mila yüz anneciğim, yüz anneciğim böyle çırp. Aa bak her yeri ıslattı seni ya.
Ya of ya.
Her yerin ıslandı Hakan ya. Su gibi oldu gerçekten.
Ben gidiyorum üstüme.
<laughs> Mila babanı ka- baban kaybetti. Sen ödül olarak ne istiyorsun anneciğim? Wednesday, Wednesday bebeği istiyordun. Sana Wednesday bebeği hediye alacağım o zaman.
Evet, ödül kazandığın için Wednesday bebeği. Nilya'ya da bir ödül alalım mı? O kaybetti ama olsun, o küçük daha. O, aa, Nilya'nın kafası da köpük oldu.
Ay. Ay.
Mila dur, gözüne gelecek anneciğim, sakin ol.
Ay.
Tamam, o zaman ne yapıyoruz Hakan? Bir sonraki videoda oyun parkına mı gidiyoruz?
Evet.
Ay, kendime çok güzel abur cuburlar hazırladım. Sessizce gideyim de. Ay kimse yok burada. Tek başıma şöyle bir film keyfi yapayım kendi kendime. Ay abur cuburlarım da çok güzel gözüküyor. Her şeyden koydum. Nilya sen uyanık mısın anneciğim? Sen uyumadın mı? Dur ya, sen de elleme. Onlar benim abur cuburlarım. Nilya ne yapıyorsun anneciğim? Ben kendim yiyeceğim bunları. Sana yok. Hayır hayır, ben kendim film keyfi yapacağım. Yeni bir film çıkmış. Ben onu izlemek istiyordum. Dur şuraya saklayayım ya senden. Gel bakalım ablanlara gidelim de bakalım Nilya. Şunlara bir bakayım bakalım ya. Uyuyorlardı en son. İnşallah uyanmamışlardır. Bakayım. Aa evet, gerçekten de uyuyorlar ya. Bakayım bir gideyim bakayım da ay garanti olsun. Ay evet uyuyorlar uyuyorlar, çok güzel. Gideyim de filmimi izleyeyim. Ay kapılarını da kapatayım şunların da. Kalkıp peşimden gelmesinler. Aa ben dondurma almayı unuttum ya. Ay gideyim de kendime bir dondurma hazırlayayım bakalım.
Hadi uyan uyan. Hadi baba uyansana.
Ne oldu kızım?
Bir tane koku geliyor ya.
Ne?
Bir tane koku geliyor.
Ne abur cubur kokusu mu? Annen bizden gizli abur cubur mu yaptı yoksa? Gel bakalım ki. Oo Mila abur cuburlara bak.
Annem gelmeden hemen yiyelim.
Annen gelmeden hemen yiyelim mi? Plan yapmayalım mı? Gel buraya gel, bir plan yapalım. Hemen gitti bu kız da ya. Dur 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 gel saklanalım bir yere. Nereye saklanalım? Gel şuraya saklanalım. Oo Mila çok güzel bu. <laughs> Oh, sen de bir tane. Bunu buraya koyma bak, kardeşini, kardeşini alır.
Ayağıma baktı ya.
Anne nereye gitti acaba ya?
Benim, aa, annenin sesi geliyor.
Ne? Annenin sesi mi geliyor? E ne yapacağız oğlum? Gel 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 Mila. Mila gel gel gel. Gel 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 gel. Şunu çekelim. Gir, geç arkaya şuraya. Çabuk. Çabuk gir şuraya. Saklanmamız lazım hemen. Hadi saklan. Çabuk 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 çabuk. He tamam, kapat şurayı da. Tamam. Oo yiyelim bunları, biz burada ses çıkarmayalım. Sus, hiç ses çıkarma.
Hiç de dondurma kalmamış ya. Ay bunlar uyandılar mı acaba sesimden? Ah e bunlar yatağında yoklar. E benim abur cuburlarımı almış olmasınlar. Hii, abur cuburlar gitmiş. Eyvah.
Aldılar abur cuburlarımı. Ay bir film keyfi yapacaktım. Son abur cuburlardı, başka yoktu. Nereye saklandılar acaba bunlar ya? Allah Allah. Neredeler acaba ya? Üf, gitti abur cuburlarım. Ne yapacağım şimdi? Ay odada olmasınlar bunlar. Oyun mu oynuyorlar acaba ya? Mila, Hakan neredesiniz? Ay kapının arkasındalar mı acaba? Ay hiçbir yerde yoklar, abur cuburlarım da gitmiş. Ha, siz görürsünüz. Siz görürsünüz. Şimdi şu maskeyi alayım da. Ay alamadım, zor aldım ya. Baksana jelibon maskesi. Şimdi görsünler abur cuburlarımı aldıkları için jelibon adam gelip çalmış, gelip korkutsun onları. Mila, Hakan, neredesiniz acaba siz? Geliyorum sizin peşinizden. Ben jelibon adamım. Siz demek abur cuburları alırsınız ha. Nereye saklandınız? Siz görürsünüz. Ben jelibon adamım. Sizin abur cuburlarınızı almaya geldim. Neredesiniz bakalım Mila, Hakan? Geliyorum sizin peşinizden. Ha, demek siz oraya mı saklandınız? Siz şimdi görürsünüz. Geleyim, geleyim, geleyim. Nil ya, sen de mi aldın abur cuburları? İşte görürsünüz siz.
Aa, o ne? Ah, ah kaç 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 Mila.
Ben jelibon adamım. Sizin abur cuburlarınızı almaya geldim.
Kaç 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 kaç.
Geliyorum.
Kaç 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 kaç.
Adam peşinizden geliyor. Kaçamazsınız ki. Demek oraya saklandınız ha? Siz şimdi görürsünüz. Siz şimdi görürsünüz. Dur şimdi şöyle maskeyi de bir çıkarayım, şuraya koyayım. Size göstereceğim ben. Ne yapıyorsunuz siz burada, hala daha yiyor musunuz ya?
Ah.
Ya bir film keyfi yapacaktım, abur cubur tabağı yapmıştım kendime ya.
Ya ne film keyfi çok güzel ya, kokusunu aldım, Mila uyandırdı beni.
Ya Mila yuh ya, kokusunu mu aldın anneciğim ya? Abur cuburun kokusunu almış, şuna bak ya.
Evet. Yiyeceğiz, ne oldu?
Ama bir dakika bir dakika. Onlar son abur cuburlar Hakan.
Hayır yiyemem, lütfen git.
Hakan onlar son abur cuburlarını alır.
Hayır.
Aa, anneciğim teşekkür ederim ya, neyse bana da bu mu kaldı?
Mila gel. Mila gel. Biz gidelim içeride yiyelim, kapıyı da kilitleyelim.
Ben de ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Bak aldı abur cuburları kaçıyor. Mila, Mila şimdi işte şimdi.
Ha geçin geçin içeri. Geç.
Geçin mi? Ha, ge, ge.
İçeri geç içeri çabuk, hadi giriyoruz hepimiz birlikte yiyelim.
Hadi Mila'cığım gel oturalım madem ya. Ah, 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 kapı kapandı. Hakan. Hakan. Ya aç ya, sana abur cuburlardı Mila ya. Gitti anneciğim abur cuburlar. Ha, bıraktı kapıyı. Kilitledi mi acaba? Mila nereye gitti baban? Anneciğim ya son abur cuburlardı. Başka abur cuburumuz. Ne? Ne araya dedi?
Aa, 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 aa.
Kürdanlar.
Ben, ben uyumaya gidiyorum.
Mila.
Çok doydum.
Aha Mila inanmıyorum ya. Abur cuburlarımız bitmiş Mila ya.
Mila, Hakan. Aa nerede bunlar acaba ya? Burada olmaları gerekiyordu. Film izleyeceklerdi bilgisayardan. Aa nereye gittiler acaba ya? Şuraya da bir bakayım. Mila, Hakan. Aa, burada da yoklar. E nereye gitti bunlar ya? Allah Allah. Ne yapıyorlar acaba? Buradalar mı? Mila, Hakan ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Oyun oynuyoruz ya.
Ya oyun oynamanın sırası mı? Ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Bütün abur cuburlarımız bitmiş ya.
Ne? Abur cuburlarımız bitmiş.
Evet.
E ne yiyeceğiz?
Evet ya, en sonunu Mila yemişti. Ben gördüm ya. Mila sen yedin değil mi anneciğim ya?
Ya benim karnım da çok acıktı ya. Ne yiyeceğiz biz şimdi ya?
Vallahi benim de karnım çok acıktı Hakan.
Ah.
Ne yapalım?
Durun. Aklı fikir geldi.
Ne fikri geldi anneciğim?
Bana burada da yiyorsam siz bana burada da vermezsen ben de gidi gidi yerim.
Evet. Gizli gizli yersin. Evet gördüm ben seni. Koltuğun arkasına saklanmış da yemiş Hakan ya.
Aa.
Kapı kaldı ama sakın açmayın.
Ha, bakkala gidelim demeye çalışıyor herhalde. Hadi bakkala gidelim ya. Gerçekten çok bir bütün abur cuburlardan almamız lazım Hakan ya.
Hadi hadi o zaman hadi. Hadi gidelim markete gidelim.
Hepsinden almamız lazım. Mila nereye gittin ya?
Hadi hemen markete gidelim. Ya bizden önce gitti bu.
Anneciğim bak hemen kapıya gitti ya. Nereye gidiyorsun Mila? Gelsene anneciğim buraya ya.
Ne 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 zaman geldi bana?
Bu ne ya? Bu ne Hakan?
Bu ne? Sen bıraktın onu.
Yo ben bırakmadım bunu. Bu nereden geldi böyle?
Bana ben şimdi burada vardı.
Allah Allah. Al bakalım, üstünde bir kağıt not mu var?
E ver bakayım bunu.
Not mu var içinde?
Bunda çarpı yazıyor, o ne?
Durun ya. Aa, dur Nilya gel içeri anneciğim. Burada olmaz şimdi ya. Durun kapının ağzında kaldık ya. Dur Hakan içeri gidelim. Ne yazıyorsun?
Ya bunda çarpı yazıyor, bir şey de yazmıyor ya.
Allah Allah çarpı mı yazıyor?
Bana evet ben ben
Verin bakalım ben kağıda bakayım. Alın bakalım götürelim içeri. Kim bıraktı acaba bunu?
<laughs>
Ya ne korkutuyorsun beni ya? Alın hadi şunu içeri götürelim bir bakalım.
Bu ne lan, bu ne?
Ay Nilya'ya oyuncak olur. Çok güzelmiş ama neden üstünde bu yazıyor acaba anlamadım ya.
Ya tamam da bu ne?
Allah Allah, kırmızı kırmızı çarpı yazıyor.
Banbanın mı bu? Kimin bu? Banbanın mı bu?
Kırmızı bambadan olabilir mi Hakan?
Ya kırmızı baksana.
Bilmiyorum, içeri geçin bir bakalım ya. Burada kapının ağzında kaldık.
Aa.
Burada nasıl bakayım ben? Mila anneciğim bir dur bakalım, niye üstünde bunun çarpı vardı? İn bakalım bir inceleyelim, tekerleğine mekerleğine bir şey koymuş olabilir mi acaba ya?
Ya dur bakayım. Kimse de yok ama bu balkonda kimse de yok ama.
Yok mu? Allah Allah. Bak şimdi de Nilya bindi ya.
Aa nereye in in.
Aa, bak ağlıyorlar ya.
İn.
Mila orada bir... Aa, oha hazine çıktı içinden.
Aa! Oo, zengin olduk.
Hakan şuna bak, hazine çıktı içinden. Ama bir dakika, üstünde neden çarpı var? Bu işaret belirlemek için mi yoksa açmayın mı demek?
Mila bırak, bırak, Mila.
Bir dakika, bir dakika ellemeyin. Bir dakika, bambanınsa ellemeyin ya.
Mila bırak, Mila bırak, Mila. Mila kaçma.
Mila bak aldı kaçıyor, çabuk Mila'yı yakala sen.
Ya Mila.
Ben de şuna bakayım. Allah Allah ne var bunun içinde? Hakan bunun birazı yenmiş. Hakan burada altınlar var. Nilya anneciğim ama neden bize çarpı yazmış? Ay, hiç anlamadım ya. Şu pencereye bir bakayım bakalım, biri mi geldi acaba? <gasps> Hakan ben ben burada inanmıyorum. Hakan, Hakan baba burada.
Ne? Vay bırak Mila.
Hakan ne yapacağız?
Mila
Demek ki bu Bamban'ı... Çabuk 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 Hakan, çabuk toplayın bunları.
Bırak Mila, bırak bırak.
Çabuk Hakan, çabuk olun. Yemeyin sakın. Ay Nilya yedi Hakan, Nilya yedi galiba.
Ay.
Anneciğim sakın yeme bak. Dans ediyor. Bamban dansı yapıyor galiba. Çabuk topla Hakan, çabuk topla.
Ver ver.
Bunu Bamban'a nasıl vereceğiz? Çabuk mutfağa gidelim. Çabuk şu kağıdını da alalım. Kağıdını da bırakmayalım ya. Bunu niye yazmış bize ya?
Ay.
Çabuk git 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 git. Git balkona koyalım. Hakan koy hemen.
Hadi hadi bırakalım.
Hemen hemen koy. Al şu kağıdını da koy. Kağıdını da koy.
Ay.
Bamban orada mı? Bamban orada mı?
Tamam.
Mila gel buraya. Gel buraya.
Mila buraya gel Mila.
Bamban orada olabilir anneciğim, çabuk buraya gel. Çabuk Hakan salondan bakalım. Buradan bakamayız.
Mila koş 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 koş.
Gitmeyin dışarı ya, ne yapıyorsunuz? Çabuk olun. Çabuk olun, şuradan bakalım hemen. Hemen buradan bakmamız lazım Hakan.
Koş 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 koş.
Çabuk olun, gelin bu tarafa. Çabuk olun, içeri gelin ya, ne yapıyorsunuz burada?
Ay. Ay.
Çabuk şuradan gizlice bakalım Hakan. Çabuk şuradan gizlice bakalım. Aç şu perdeyi ya, aç şu perdeyi.
Aç bakayım.
Gitmiş mi? Aa, yok galiba.
Ah, araba gitmiş.
Görünürde kimse yok.
Araba gitmiş.
Araba da gitmiş. Aldı demek ki arabayı.
Araba da gitmiş. Mila gel buraya Mila.
Hakan, Hakan demek ki arabayı aldı. Anneciğim gel içeri çabuk, kapıyı kapatmamız lazım.
Ay. Ya ben kapatıyorum, kalırım o zaman burada.
Bamban gelir bak, Bamban dansı yapıyor. Çabuk Mila'yı içeri al Hakan.
Mila gel, tut elimi tut.
Ne yapıyorsunuz? Çabuk içeri gelin. Mila anneciğim neden gelmiyorsun ya? Bak Bamban'ın hayaleti oldu galiba bu ya.
Ya kalsın bu hadi ya.
Kalmasın ya, çabuk gel içeri Mila.
Ağlıyor bir de, ağlıyor bir de ya hadi.
Çabuk gel içeri Mila. Ne yapıyorsun anneciğim?
Ne neyse kapatalım.
Orada durulur mu?
Gülün, Gülün, Gülün.
Bak bak. Efendim.
Nilya nerede?
Ne demek Nilya nerede? Senin yanında değil miydi Hakan?
Nilya nerede? Hayır, sizle birlikte geliyordu.
Ya ne demek sizle birlikteydi?
Ya Nilya nerede?
Yok mu?
Nilya? Mila Nilya nerede?
Çabuk Nilya'yı bulun ya. Koş koş koş.
Ay mutfağa bakalım, en son orada kalmıştı.
Burada mı kaldı? Burada mı kaldı acaba ya? Nilya anneciğim. Burada, burada yok ki. Hakan çabuk bütün odalara bakalım.
Ay ne yapacağız ya? Mila gel, kaçıyoruz Mila gel.
Çabuk olun ya, çabuk olun. Nilya nerede? Nilya nerede? Burada olabilir mi? Aç bakalım. A- aç Hakan aç.
Ay ben korkuyorum.
Ben korkmuyorum. Ah.
Aa.
Araba da burada.
Araba da burada.
İnanmıyorum Hakan, ne oldu şimdi böyle ya? Bu araba niye gene bize geldi? Çabuk Mila aç, hazineye bakalım. Duruyor mu yerinde anneciğim? Açın bakalım hazineye. Çabuk. Hii, hazine de burada. Ama çarpı yazıyordu. Bu benden bize ne yapmaya çalışıyor Hakan?
Ya bilmiyorum, ben çok korkmaya başladım ya.
Bize hediye mi vermek istedi? Ne yaptı bu şimdi? Gene geri getirmiş bunu. Nilya'yı buraya kim soktu peki? Nilya buraya nasıl geldi?
Ya Bamban o zaman bizim evde.
Buralarda bir yerlerde olabilir mi acaba?
Bamban'ı arayalım mı?
Şuradan bir pencereden mi baksak Hakan?
Arayalım Bamban'ı.
Aç şu pencereye bakalım. Acaba buraya mı geldi şimdi de? Bakayım. Orada mı? Orada mı Hakan?
Hayır.
Hiçbir şey gözükmüyor ki buradan.
Hayır, hayır hiçbir şey gözükmüyor. Kapkaranlık. Hiçbir şey.
Yok mu? Peki Bamban nereye gitti o zaman? Hadi gidelim.
Nilya Bamban nerede?
Bir yerlere bakalım. Şu, o zaman kapıda olabilir belki.
Kapıya bakalım.
Aa, kapı çalıyor Hakan.
Aa, ses geliyor kapıdan, doğru söylüyorsun.
Hii, kapıya mı geldi acaba?
Evet.
Çabuk çabuk Hakan gidelim kapıya bakalım.
Evet. Evet. Gel.
Aç bakalım. Aç bakalım. Aç aç Hakan. Kapıyı mı tutuyor?
Kız bu ne? Bu ne?
Dayı ne yapıyorsun ha? İyi misin?
Bu ne?
Numaraları ve uydu yönüne doğru yapılacak.
Lan sen kimi arıyorsun?
Ayrıca ücretlendirilecektir.
Tamam.
Allah Allah.
Bundan sonraki çağrılarınızda
Arayan birini arıyor.
Tampon ket.
anons dinlemek istemezseniz çağrı merkezimizi
Böcekleri getir. Tamam anlattım.
Ne?
arayabilir, ofis veya bayilerimize
Anlattım tamam.
Sen kartoketi mi arıyorsun?
başvurarak
Mila, kartoketi arama demedim mi sana? Buraya gel. Ver o telefonu bana çabuk, yoksa çok fena yaparım. Seni annen... Ah! Mila! Mila ne yapıyorsun? Mila telefon kırıldı Mila. Milacığım niye böyle yapıyorsun? Mila bak şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün. Bu telefonun da taksidi bitmedi. Sen neden böyle yapıyorsun? Neden bu telefonu atıyorsun? Ben şimdi seni annene söylemez miyim? Bak seni gidip annene şikayet edeceğim bak. Şimdi görürsün sen, gidiyorum. Gülün neredesin? Ses ver Gülün.
La buradayım buradayım, ne oluyor ya? Ne sesleriniz geliyor ya?
Nerede bu ya? Nerede bu ya?
Aa, bıktım sizden ya.
Ya senin bu kızın var ya, karton keti aramış, evimize geliyormuş.
Ya ne demek aradı ya Mila?
Ah ah kapı çalıyor.
Ne ne oldu? Kapı mı çaldı?
Kapı çalıyor.
Ne? Anneciğim kim ne ne geldi kapıya? Ne, kim geldi?
Ya kapı çal.
Ne demek kapı çalıyor ya?
Ya karton ket geldi ya işte.
Kim geldi Hakan, kim geldi?
Ya karton ket geldi diyorum. Mila karton keti aradı ya.
Ya karton ket nasıl gelsin ya? O bir çizgi film karakteri, saçmalamayın siz de artık ya.
Ya gel.
Hani kapı çalıyor.
Ya kapı çaldı işte.
Mila, Mila bu tarafa geçmedi mi?
Ha?
Hakan Mila nerede Mila? Mila yok Hakan. Hakan Mila bu tarafa gelmemiş miydi?
Ne? Mila mı yok?
Yok. Mila yok.
Nerede? Mila nerede?
Kapıya kim geldi? Kap Mila nereye gitti ya? Burada kimse yok ki.
Ya Allah Allah.
Mila nereye gitti?
Mila?
Allah Allah Hakan ya.
Mila nerede?
Kaybettik çocuğu evin içinde ya. Nerede acaba ya? Mila anneciğim buralara falan mı geldi ya? E buralarda da yok. Allah Allah, balkona çıkmasın ya.
Mila?
Balkona çıkmasın. Allah Allah. Buralarda mı? Yo, burada da yok. Ay, şuradan gireyim bari ya. Mila anneciğim neredesin? Mila seni arıyorum anneciğim. Allah Allah, çıkamadım buradan ya. Al, neredesin Mila? Hakan bulabildin mi Mila'yı?
Yok yok bulamadım sen.
Nerede ya? Her yere baktım. Bal mutfaktan girdim, buraya çıktım.
Sana söyledim ben, karton ket geldi kaçırdı bak, aradı kaçırdı.
Ya gerçekten karton ket var olabilir mi ya?
Kaçırdı. Evet.
Gerçekten mi? Ya ne, ne yapacağız bilmiyorum Hakan ya.
Ne yapacağız şimdi?
Nerede bu karton ket? Nasıl gelir bu karton ket?
Aradı, numarası duruyor işte.
Bir daha ara bakalım. Bir daha ara bakalım ne diyecek?
Ya evdedir onlar, arayalım.
Nereye götürdü? O mu aldı acaba ya?
Arayalım.
Aradık işte, her yere baktım.
Arayalım gel.
Tüm odalara baktım Hakan, yok işte. Baksana mutfağa baktım. Öteki odalara da baktım. Hiçbir yerde yok Hakan. Nilya var burada. Hakan Mila hiçbir yerde yok. Ne yapacağız? Bir de ara şu karton keti ya.
Ya arayayım mı ben bunu ya?
Ara şu karton keti bakalım neredeymiş ya.
Arıyorum.
Ay çalıyor mu? Çalmıyor galiba. Ne oldu? Ne var orada?
Açmıyor.
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Ya niye açmıyor? Mila nerede o zaman ya?
Açmıyor.
Ağlayacağım şimdi ya.
Ne yapacağız?
Neyse bir daha mı arasak evi acaba, bizimle saklambaç falan mı oynuyor ya? Hadi Hakan gidelim ya.
Senin yüzünden kay.
Bu ne Hakan?
Bu ne?
Bu nereden çıktı? Siz benimle dalga falan mı geçiyorsunuz ya?
Ya ne dalgası geçeceğim gülüm, görmüyor musun? Bu ne yanımdaki? Uçuyor bu, dokunamam da ben bunu.
Ya bilmiyorum, biri bir şey koymuş işte ya. Bu ne böyle ya?
Ne bu?
Korkutuyor beni de ya.
Bu ne?
Bu ne? Bu şeker. Sen koydun bunları ya, yalan söyleme ya.
Ben koymadım.
Mila da saklambaç oynuyor.
Bu, bu karton keti ya.
Neredeyse çıkın artık ya. Yeter ya. Sizinle mi uğraşıp duracağım ben ya? Ne oluyor burada? Bu ne ya? Uçuyor mu bu? Ne? Bu, bu, Hakan bu benim üstüme geliyor. Ya uçuyor bu.
Dur dur dur.
Dur dur. Ya, yakala çabuk mı?
Yakalayacağım ben. Yakalayacağım.
Hakan yakaladın mı?
Yakaladım bunu.
Tut tavşanı, sakın bırakma. Ay, kaçacak şimdi elinden ya.
Ay, bunu saklamamız lazım.
Çabuk Hakan, ne yapacağız biliyor musun?
Bir kutuya koyayım ben bunu. Sen geç içeri, bekle beni.
Kutuya mı? Tamam nesiniz?
Bir dakika, karton keti arıyorum.
Arıyor musun? Söyle ya, söyle.
Tavşanını istiyorsan çabuk kızımı geri getir.
Hak, hemen kapattın ya yüzüne, cevap vermedi daha.
Hayır, o gelecek şimdi buraya.
Getirecek mi acaba ya?
Gelecek.
Hakan çok merak ediyorum. Burada mı bekleyeceğiz? Nerede bekleyelim?
Dur. Kapı çalıyor, gelmeye başladı.
Aa, sesi geliyor. Buradan gelmiyor mu sesi? Gerçekten gelmişler ya. Ay, karton kete bak, gerçekten gelmiş ya. Gel çabuk içeri gel. Gel, kimse görmesin, çabuk içeri gir. Ne yapıyorsun sen, benim kızımı kaçırıyorsun ya. Karton ket çabuk benim kızımı bırak diyorum sana, anlamıyor musun ya?
Tavşanım nerede?
Ne demek tavşanın nerede? Gel anneciğim, sen benim yanıma gel anneciğim.
Tavşanımı getirin çabuk.
Gel gidelim. Getiriyorum tavşanı, burada bekle, tamam mı? Ay bak, ver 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 yapıyor. Mila gel çabuk. Dur şunun tavşanı neredeydi ya? Gideyim de bulayım bari. Hakan nereye kayboldu birden ya, kaçtı. İnanmıyorum bu adama ya. O buradaymış. Buradaymış işte. Gideyim şimdi bunun tavşanını vereyim. Sen ver. Git ver. Git ver. At kafasına ya tavşanı. Al. Al sana tavşan işte, al. Al tavşanına da git buradan. Bak ya, bak ne hareketler yapıyor ya. Yakala tavşanı. Ah, Mila kandırıyorsun onu ya, çok komik oldu. <laughs> Mila bana ver, bana ver. Bana ver anneciğim. Bana ver şu tavşanı. Ha, kapıya kadar, kapıya kadar götürelim karton keti madem. Koş, koş anneciğim. Koş, koş, salla salla. Gel, gel buraya pisi pisi, gel gel gel. Bak ne var bizde, tavşanım var.
Oyun oynamayın bak.
<laughs> Koş Mila koş, koş. Kaç anneciğim, kaç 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 kaç.